Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bugün yeni bir serinin ilk videosunu çekiyorum aslında. Growtopia'dan nasıl gerçek para kazanabileceğinizi anlattığım bir seriye başlıyorum. Ve şu anda bildiğiniz üzere Growtopia Premium Private serverlarımızdayız. Bakalım hemen kaç online'ımız var. Hemen şöyle bir çık gir yapalım. Gördüğünüz üzere altmış beş online'ımız varmış şu anda oyunumuzda. Yarın okul olmasına rağmen serverımız dolu. Custom itemlarımız vesaire var. Görüyorsunuz şurada Sharingan biliyorsunuz zaten. Shop'usunuz. Diamond kılıcımız falan var Minecraft'taki, ancak şu an envanterimde yok. Almaya da üşendim. Dilediğiniz gibi gelip oynayabilirsiniz. Aynı zamanda gerçek Growtopia'da Diamond Lock vesaire satın almak istiyorsanız da Instagram hesabınız Growtopia Bank arkadaşlar. Size tek yapmanız gereken D M atmak. Buraya oyunda kazandığınız Diamond Lock'ları da satabilirsiniz. Onları da adminimiz satın alıyor. Peki arkadaşlar, gelelim nasıl gerçek para kazanacağınıza Growtopia'dan. Bu arada dediğim gibi bu sadece serinin birinci bölümü. Yani bu oyundan para kazanmanız için bir sürü yol var ve hepsini anlatacağım. Ben şu anda sizlere private server üzerinden nasıl para kazanabileceğinizi gösteriyorum. Ancak diğer para kazanma yöntemlerini de sizler için serinin ilerleyen bölümlerinde göstermiş olacağım. Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Şu anda hem gerçek Growtopia'da hem de private serverımızda çekiliş var şu an izlediğiniz videoda. Tek yapmanız gereken açıklama kısmına Grow I D ve World Name'inizi yazmak. Bildiğiniz üzere artık Growtopia Bank'ten kazandığım paraların büyük bir kısmını Diamond Lock olarak sizlere hediye yapıyorum. Çekilişler yapıyorum ki hem sizlere faydam olsun hem de kanalım büyüsün. Bu videoda ise altı Diamond Lock ayırdım sizlere verebilmek için. Açıklama kısmına Grow I D'nizi ve dünyanızın adını yazın. Ben size altı farklı kişiye teker teker Diamond Lock'larını vereceğim world'lerine. Eğer private server oynuyorsanız da herkese zaten Blue Gem Lock verdiğim çekiliş var. Yani çekiliş değil aslında, direkt herkese veriyorum. Eğer private oyuncusuysanız da private'deki Grow I D'nizi ve world'ünüzün adını yazmanız yeterli. Herkese vereceğim dediğim gibi. Arkadaşlar şu anda Discord sunucumuzda bir tane etkinliğimiz var. Daha önce de vardı bu ve sürekli ara veriyoruz, geri başlatıyoruz. Ara veriyoruz, geri başlatıyoruz. Çünkü bazen bizi zorluyor bu para verme işi, bazense verebilecek durumda oluyoruz. Durumlar gerçekten çok stabil olmuyor. Biz elimizden geldiğince yine de vermeye çalışıyoruz. Adamı kendi world'undan banlayacağım ama üzgünüm dostum. Bunu yapmak istemezdim. Peki private server oynayarak nasıl para kazanacaksınız? Şu anda ekrana bir screenshot koyacağım arkadaşlar. Orada detaylar yazıyor. İsterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Ancak ben size zaten anlatacağım şimdi. Şöyle direkt Discord'un üzerinden göstereyim. Eski sistemi tekrardan geri getiriyoruz. Her hafta pazartesi günü Discord ve private serverımızda en uzun süre aktif olan oyuncularımızı tespit edip desteklerinden dolayı teşekkür ödülü vermeye devam edeceğiz. Dağıtılacak ödüller şu şekilde arkadaşlar. Private server ve Discord'da geçerli bu ödüller. Yani kimi zaman hem Discord'da hem private server aktifliğine bakacağız. Kimi zaman sadece private server aktifliği, kimi zaman da sadece Discord aktifliğine bakacağız. Burada Discord'da özel bir botumuz var bizim. O bot herkesin ne kadar aktif olduğunu, ne kadar seste, ne kadar yazıda aktif olduğunu bize sıra halinde iletiyor. Oyuna da şöyle bir sistem kurduk. Bildiğiniz üzere aktiflik kontrolü diye. A F K olanlar otomatik olarak yarışmada süreleri iptal oluyor. Yani mesela on saat A F K bıraktınız, onu yarım saat olarak kabul ediyor mesela. Çünkü neden? Şunu kapatmadınız ama on saat sürekli kapattınız kapattınız, sonra açık bırakmaya devam ettiniz. O zaman o önceden kastığınız şey iptal olmuyor. Kapata basıp sadece sürenizi tekrar aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada ödemelerin nasıl yapıldığı ile ilgili bilgiler verildi. Birincilik ödülümüz yüz elli T L, ikincilik ödülümüz Netflix, Spotify veya Blue T V, üçüncülük ödülümüz de aynı şekilde. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Bunlar, <laughs> siz olmasaydınız bu çekilişlere, bu para kazandırma işini yapamazdık gerçekten. Sizin sayenizde yapıyoruz bunu.
Şu arkadaşın da banını geri açayım. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Siz de serverımıza açıklama kısmından gelip oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.